Bir el tuttum yoluna durdum, tadın alamadım. Ömrümce
Eve getirdim. Doktor gözüne baktı, dedi kurban sen biraz okumayı kesmen lazım dedi. Yani okumamalısın biraz dedi. Ramazan ayıydı, ben iyi hatırlıyorum. Biz sabahtan akşama kadar beraberiz de bir gün yani görüyoruz namaz kıldığını, işte bazı normal hayatını biliyoruz. Ama günde yirmi cüzü Kur'an okuduğunu bilmiyordum. Günde yirmi cüzü Kur'an okuyordu Ramazan ayında. E, gündüz görüyordum yatmıyor, e, gece de Kur'an okuyormuş. Doktora ben kulağımla duydum. Do- doktor dedi kurban sen dedi biraz okumayı kesmelisin dedi. Çünkü dedi damarlar, kılcık damarlar zorlanmış, patlamış dedi. Güldü dedi, bu Ramazan ayında nasıl yapacağız dedi. Biz oğluyuz da onun ne yaptığını tam bilmiyorduk. Biz evin içindeyiz de ne yaptığını bilmiyorduk. Günde yirmi cüzü Kur'an okudu Ramazan ayında.
Özlemişim çorbasını, çayını, dağlarını, ovasını, köyünü. Özlemişim çorbasını, çayını, dağlarını, ovasını, köyünü. Markatından doğan o güneşini, ölürüm ben sana ölürüm.
Birina من قوي كيرا ايهو ايهو اي تزرما سليم نابا قر حكيمة اللقمان اي سليم نابا قر حكيمة اللقمان اگر انسان سما بيت خوارا بينا من سليم نابا يا تجارة بينا.
Bırakma bizleri sensiz, nereye gidelim izinsiz? Bırakma bizleri sensiz, nereye gidelim izinsiz? Sofi ne yapar ki sensiz? Himmet Seyda, himmet.
Gavsımızla annesinin o kadar birbirine yakınlığı vardı ki hilafet aldığı aldıktan sonra içeri girerdi, annesi ayağa kalkardı onun önünde. Ben gördüm kaç kere öyle oldu. Gavsımız kızıyordu, diyor sen bizi günahkar ediyorsun annesine. Sen nasıl böyle yaparsın, önümüzde kalkarsın. Yani o kadar ki şefkat vardı. O kadar ki sevgi vardı. O kadar ki muhabbet vardı. Onlar ibadet ehliydi. Onlar Allah dostuydu. Bizim gibi değillerdi. Biz çok garibanız. Hakikaten çok garibanız.
Şimdi bu tarik-i âlâ Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Ebu Bekir Sıddık'a geçmiş. Bu tarika Nakşibendi bir tarikattır. Nakşibendi demek nakış demektir. Kalbinden lafz-ı Allah nakış etmek demektir. Sonra bu dini İslam'ı ahlak-ı hasenedir.
Bakmadan bile nazar ederdi, görmeden bile halini söylerdi. Evlatlarını ne çok severdi. Ben bu sevdayı unutamam ya. Unutamam yar ben bu halleri, unutamam yar ben o günleri, unutamam yar ben efendimi, sevmişim artık unutamam yar.
Vefat etti Seyyid Abdülbakimiz, söylesene kardeş kaldı kimimiz? Vefat etti Seyyid Abdülbakimiz, Söylesene kardeş, kaldı kimimiz? Hayır olsun şeyhim menziliniz, bize sabır versin.
Ya Rabbi, tüm yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım.
Onun beyaz cübbesi hayran eder herkesi, hayran eder herkesi. Oh. Ciğerimi yakayı, ciğerimi yakayı, onun yanıktır sesi, onun yanıktır sesi. Oh. Ciğerimi yakayı, ciğerimi yakayı, onun yanıktır sesi, onun yanıktır sesi. Oh. Kalkın gidelim ona, yol yok mudur havadan, yol yok mudur havadan.
Gavsımıza bakıyorum inanın Allah'tan. Öyle tatlı bir veçi, çehresi mübareğim var. Hoşnutum, pişman değilim. Sağ yanağından iki üç kere öptüm. Dedim kurban sen ne kadar tatlı bir insansın. Seni sevmemek mümkün değil.
Bir şiirinde Cahit Zarifoğlu özlemeyi şöyle ifade etmiş. Özlemek ne derin bir duygu böyle. Özlemek ne uzun bir mesafe. Cemal Süreyya demiş ki, uzaktan sevmediyseniz birini hiç sevdim demeyin. Ekliyor Oğuz Atay. Aklımdan çıkmıyor, aklım çıkıyor, o çıkmıyor. Ve son noktayı Nazım Hikmet koyuyor. Sesini duysam sesine sarılacağım. Öyle özledim.